Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Kısa bir aranın ardından sizlerin karşısındayım. Artık Avrupa'da da N B A'de de normal sezonların son bölümleri geride kaldı. Playoff'larda çeyrek finaller, yarı finaller geride kaldı. Final zamanı geldi çattı. Kupaların sahibi, şampiyonlar belli olacak. Bu süreçte videolarımız devam edecek ama bülten seyrekleştiği için düzenli olarak her gün video paylaşımı yapamıyorum. Bu noktada da anlayışınıza sığınıyorum. Tabii ki yeni sezonlar başlayınca kış döneminde tam gaz devam edeceğiz. Her gün içeriklerimiz gelecek. Ha, katılda ise elimden geldiğince her gün paylaşım yapmaya çalışıyorum dar bültenlerde dahi. Haziran ayında Haziran ayı kasası sistemimizin ilk kuponunu herkese açık bir şekilde yapmıştık. Normalde platin üyeleri açık bir sistemdi ve o kupon kazandı. Daha fazla ayrıcalık için videonun altında link var. Oradan katıl üyeliği edinebilirsiniz. Fazla uzatmayacağım, yaz dönemindeyiz zaten. Hızlıca kombinimizi oluşturalım. Monaco Paris Basket, Anadolu Efes Fenerbahçe Beko mücadeleleri gündemimizdeki karşılaşmalar olacak. Monaco Paris Basket maçıyla başlayalım. on dokuz otuzda oynanacak bu mücadele. Fransa Ligi'nde Monaco zorlu bir yarı final serisinde Bourg karşısında zorlanarak ki ilk maçı da kaybetmişlerdi ama üç bir ile tur atlamayı bildi. Paris Basket için de benzer senaryoyu konuşabiliriz. Bir Euroleague takımına karşı, Asvel'e karşı ki uzatmalarda kazandıkları maç var ki o da serinin dönüm noktasıydı. üç iki ile tur atlayabildiler. Paris Basket adına harika bir sezon geçiyor. Onlar da önümüzdeki sezon bir Euroleague takımı olacaklar. T J Shorts'u takımda tutarlarsa Euroleague'de ya yine de çok son sıralarda kalabilecekler gibi görünüyor. Önemli transferler yapamazlarsa. Ya bir playoff seviyesinde takım değiller T J Shorts olsa da. Monaco terazinin kefelerinde çok daha ağır basan taraf, özellikle Mike James gördük ki çok motive. Yine ilk maça benzer bir senaryo bekliyorum Monaco'dan. Fransa'nın kralı biziz mesajını bekliyorum açıkçası. Ev sahibi ekipten net bir galibiyet beklentim mevcut. beş buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Anadolu Efes Fenerbahçe Beko Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde final heyecanı başlıyor. yirmi otuzda oynanacak bu mücadele açık kanaldan beIN Sports Haber'den yayınlanacak. Fenerbahçe Beko Beşiktaş'ı, Anadolu Efes ise Pınar Karşıyaka'yı üç sıfırla süpürmeyi, geçmeyi başardı. Yarı finalde iki takım da beklenenden az yıprandı diyebiliriz. Maçlar her ne kadar kendi içlerinde zaman zaman sıkı anlara sahne olsa da seri genelinde iki takım da galibiyetlere her maçta yakın olan taraftı, sürprize izin vermeyen taraflardı. Fenerbahçe Beko'da Şaras Jasikevicius'un taktikleri, stratejileri tutmuyor. Bunu bir kez daha belirtelim. Takım kazanıyor. Fenerbahçe Beko Monaco'ya eleyip Final Four'a gelirken Sasha Obradovic'in taktiği ne olabilir? Nick Calathes'i serbest bırakalım, üçlük denesin. Maç boyunca on birde iki attı yanılmıyorsam Nick Calathes o ana kadar. Peş peşe iki üçlük soktu. Ya Sasha Obradovic'in taktiği aslında tuttu. Burada beklentileri aşan Calathes'in üçlükleri sokmasıydı. Yani Šaras Jasikevicius'un planı orada Calathes'e kalmak değildi aslında. Sırtı dönük oyunlardı. Yarı finalde Beşiktaş'a karşı serinin üçüncü maçında yine Fenerbahçe yarı sahaya geçti, sırtını döndü. Yarı sahaya geçti, sırtını döndü. Nick Calathes'in iki üçlüğüyle maçın kilidini açtı, tur biletini aldı. Burada Dušan Alimpijevic'in taktikleri aslında yine tuttu diyebiliriz. Serinin üçüncü maçı özelinden konuşacak olursak. Ama fark yaratan ne oldu Nick Calathes'in? Yani sezon boyunca, kariyeri boyunca üçlük atmakta sıkıntı yaşayan Calathes'in peş peşe şutlar sokmasıydı. Calathes iyi bir şutör mü? Kesinlikle hayır. Bence şans faktörü biraz da bu noktalarda yüzüne güldü Nick Calathes'in. Tabii ki önemli bir oyuncu. Çok iyi bir pasör. Euroleague'in en iyi pasörlerinden birisi. Elit bir oyuncu ama kariyeri boyunca kötü şutuyla gündemde olan bir isimdi Nick Calathes. Anadolu Efes'te Tomislav Mijatovic artık takımın tam anlamıyla patronu diyebiliriz. on on bir sezon boyunca yardımcı baş, yardımcı antrenörlük yaptıktan sonra bu sezon Erdem Can'dan boşalan koltukta baş antrenörlük görevine geldi Mijatovic ve bunu da başarıyla yerine getirdi. Yeni sözleşmeyi de kaptı. Mijatovic'in ben yardımcı antrenör olarak kalmasını isterim çünkü Anadolu Efes için imza bir isim. Şimdi işler kötü gitse önümüzdeki sezon yollar ayrılacaktır. Ben Mijatovic'in Efes için imza adam, bayrak adam olduğunu düşünüyorum. Ya keşke yardımcı antrenör olarak kariyerinin sonuna kadar Anadolu Efes'te yıllar boyu kalsaydı Tomislav Mijatovic. Şimdi baş antrenör olarak temennimiz de onun başarısı yönünde tabii ki. Shane Larkin bir kere harika basketbol oynuyor. Tam anlamıyla harika basketbol oynuyor. Will Clyburn o da odaklandığında Larkin'le birlikte uyumu yakalayabiliyor zaman zaman. Will Clyburn transferinin ardından Efes bu noktalara geldi diyebilirsiniz. Ama Clyburn hala Avrupa'nın en elit oyuncularından birisi, üst seviyedeki oyuncularından birisi diye nitelendirebiliriz aslında. Ben bir Fenerbahçeli olarak Efes'i kupaya daha yakın olan taraf diye görüyorum, atfediyorum. Ben bu maçta da Anadolu Efes tarafındayım, tarafındayım. Serinin ilk maçını kazanacakları görüşündeyim. Fenerbahçe'nin sırtı dönük oyunları Efes'e ne kadar işleyecek göreceğiz. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.